Logo C R M iki otuz yedi sürümü ile otomatik görevlere gelişmiş bildirim özelliği gelmiştir. Gelişmiş bildirimler Logo C R M veri tabanı, E R P veri tabanları veya herhangi bir veri tabanı tablosunu dinleyerek bildirim gönderebilmesini sağlar. Logo C R M sol menü ağacında tanımlar, otomatik görevler tıklanır. Otomatik görev liste ekranından yeni otomatik görevi, görev tipi gelişmiş bildirim seçilir. Görev detay alanları, görev adı, zamanlama, hatalı kullanıcı bildirim alanları doldurulur. Otomatik görev detay alanları doldurulduktan sonra parametre ayarları tıklanır. Gelişmiş bildirim menü ekranında genel, sorgu, içerik, adres adı altında dört farklı başlık bulunmaktadır. Genel başlığı altında veri tabanı bağlantısı, sorgu başlığı altında sorgu oluşturma paneli, içerik başlığı altında tetikleme türüne göre H T M L metin görüntüleyicisi görülür. Son olarak adres başlığı altında mail gönderilecek kişi veya kişilerin e-posta seçimi bulunur. Paylaşım türünüze göre web bildirim gönderilsin, e-posta gönderilsin veya mobil bildirimi gönderilsin seçilir. Gelişmiş bildirim ve örnek senaryoları için sürüm duyuru linkine veya Docs Logo üzerinde kullanıcı dokümanları, tanımlar, otomatik görevler, gelişmiş bildirim dokümanından detaylı inceleyebilirsiniz.